Evet arkadaşlar. Bugün Yeni Bosna'da Savaş abimizin mekanına geldik. Böyle kuşlar. Böyle. Kendisi tam temizlik yapıyordu arkadaşlar böyle. Biz yakaladık. Savaş abi merhaba de.
Merhabalar. Hayırlı üretimler.
Arkadaşlar Savaş abiden istediğiniz kadar kuş alabilirsiniz. Bu şekilde hepsi dolu. Böyle evcil bir sultan papağanı var. Bu aşırı evcil arkadaşlar. İsteyene yardımcı oluruz. Burada takımlar var. Hazır takım konusunda isterseniz yumurtalı takım, isterseniz hazır takım. Yavru.
Tamam, sakin.
Hepsi yerli kuşlar arkadaşlar. İthal kuş yok. Bu şekilde.
İthale karşıyız.
Burada yavrulu takımımız var. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Muhabbet kuşu, sultan papağanı. Dediğiniz zaman Yeni Bosna'da Savaş abim gelir meydana. Böyle. Bu da yeni eşleme arkadaşlar. İsterseniz bunu da verebilir. Artık bu şekilde arkadaşlar kümes kümes dolaşıyoruz. Güzel insanları tanıtıyoruz. Burada güzel bir rainbow erkeğimiz var. Albino bir dişi. Bunlar da yumurta yapıyor arkadaşlar. İsterseniz muhabbet kuşu, isterseniz sultan papağanı, her türlü yardımcı oluyoruz. Ayrıyetten arkadaşlar yem satışımız da var. Yem satışına başladık arkadaşlar. Yedek parçalar falan filan. Tünek, yemlik, suluk. Yani bu tarz şeyler için de Savaş abi rahatsız edebilirsiniz arkadaşlar. Güzel kuşumuz burada. Bugün cumartesi. Savaş abinin yeri Yeni Bosna'da. Gördüğünüz gibi arkadaşlar anlatmaya gerek yok. Kuş yuvada, yumurtada yatıyor. Yavru isterseniz yavru, damızlık isterseniz damızlık. Bu şekilde. Tam temizlik yaparken geldim. Sağ olsun bizi kırmadı arkadaşlar. Bu şekilde. Hepsi yavruda, hepsi yumurtada arkadaşlar. Takımda, yavruda, hani ele alışkın kuş da her türlü mevcut. Yani böyle insanlara destek verelim arkadaşlar. Dişi de gördüğünüz gibi erkeği bekliyor. Daha yeni attık bunları.
Yani kuş üretmek isteyen olursa üçkağıtçılardan uzak durun arkadaşlar. Yeri belli, yurdu belli.
Evet, Tokatlı Savaş.
Ya Tokat'tı. Öyle. Yani her bütçeye uygun ev kuşu mevcut arkadaşlar. Şöyle teker teker bir göstereyim size arkadaşlar. Burada güzel cinnamon ve piyet bir takım var. Burada lütüne ve grey bir takım var. Burada güzel piyet ve piyet cinnamon var arkadaşlar. Burada güzel grey eşi lütün arkadaşlar. Burada güzel bir grey takım var. Yani isteyene her türlü yardımcı oluyoruz arkadaşlar. Kafes, kuş, yemlik, suluk, yem. Ne isterseniz Savaş abi de mevcut. Savaş abi de kuş çok. Bunlar görünen yüz arkadaşlar. Bir bu kadar daha var. Kuşların hepsi yuvada. Üçer, beşer, altışar yavruları var arkadaşlar. Tekrardan da yuva yapıyorlar yavruları varken. Böyle erkeğimiz var. İsteyen erkek, İsteyene takım. Her türlü indirim yapıyor. Kimseyi boş çevirmiyor. Öyle kapara toplayan adamlardan değil arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim yani. Bu alttaki takımımız da yumurtada yatıyor arkadaşlar. Bu şekilde güzel bir takım. İsteyene yumurtalı, isteyene yavrulu, isteyene takım, isteyene yavru arkadaşlar. Çok kampanya. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Her türlü ulaşım sağlayabilirsiniz. Yorumlara irtibat numarası bırakıyorum arkadaşlar. Olumlu dönüşlerinizi bekliyorum. Hobiye destek. Sağlıkla kalın arkadaşlar.